Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneşimiz doğdu.
Kapat o telefonu.
Arkadaşlar yavaş yavaş ısınmaya başladı.
Evet.
Ama Amir sabahtan ısındı, civar içiyor. Öbür ekipte öbür taraftan geliyor. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Golden'i kavuşturuyoruz ya. Golden sırasını bitiriyoruz ya.
Gülcen diye vallahi tırsırıyorum ha.
Gülmek yok. Çalışmaya devam.
Golden sırasını bitiriyoruz ya. Abi.
Biz golden sırasını bitiriyoruz. Amir de Stark'ın de aşağıda. Golden biraz şey oluyor. Usta işi oluyor tabii golden.
Böyle yapıyor ya.
Evet, golden herkes bu diyemez abi. Golden usta işi.
Vallahi tırsıracağım diye bak. Gülcen diye tırsırdım ha.
Değil mi amirim? Güneşe tekrar göstereyim.
Amirim konuşsana adama cevap versene ya.
Maşallah yumurtanın sarısı gibi gözüküyor.
Yani amirim diyor. Ha tamam. Ha.
Bak ne güzel güneş doğdu ha.
Vallahi çok güzel güneş gördü. Talat abi güneş doğdu, soyunabilirsin. Soyun!